Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta kurt adam oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu arada ben bu oyunu daha önce oynadım. Şimdi oynadığımı merak ediyorsanız arkadaşlar ben oynamadım. Yani ilk başta o oynayan kişileri izledim. Ondan sonra video çektim. Neyse, arkadan kuş sesleri gelebilir, özür dilerim. Biz ne olduk acaba? Bu. Hadi bakalım. Kaçmamız gerekiyor. Kurt adamın kim olduğu belli değil yani. Ben hep bu oluyorum ya. Acaba bu videoda kurt adam olabilecek miyiz? Bakalım. Arkadaşlar öldük. Oraya çıkmakla hata ettik bence. Ben ne bileyim orada olduğunu. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Bu okçuymuş arkadaşlar yani. Kurt adamı öldürecek kişi. O prenses kişiyi öldürse güzel olur da. Heh. Kurt adam arkadaşlar bakın. Vur ola, vur ola, vur.
No!
Salak ya. Dibine dibine gidilir mi adam? Bu da öldü. Gamma Fern oldu arkadaşlar. Arkadaşlar son el oynayalım mı? İki el oynayalım. Zaten bunun süresi kısa. Bakalım kurt adam olabilecek mi? Sanmıyorum ama bakalım yani. Çünkü arkadaşlar o kadar kişi var ki kurt adam olacak. Çıkmaya da bilir. Hadi. Oha. Bu kadar da olmaz arkadaşlar.
Arkadaşlar, o kutuya dikkat etmem gerekiyor. Burada yakışıklı bir olmuş. Oy, da gidelim. Dın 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 dın. Kurt adam bizi bekliyor. Arkadaşlar, herkes nereye gitti lan? Kapı sesi geldi. Gel buraya. Gel buraya. Geleceksin. Gel buraya. Dur ya, kaçıyor. Dayaklık. Tamam. Arkadaşlar. Ha, gel buraya. Lan. Niye seni yakalıyorum? Lan öl. Evet arkadaşlar. Kaç kişi öldürdük. Piste saklanıyor lan. Aa, kesin çatı kadını. Ah be, vurdu lan bizi. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu oyunu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlara istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Bilgisayar oyunları hariç dediğim gibi. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.